Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine bizim burada pide fırınlarında satılan nefis yağlı ekmek tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip yağlı ekmeğin hamurunu hazırlamakla başlıyorum. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kuru maya ve bir buçuk su bardağı ılık suyu ekleyip şöyle biraz elimle karıştırdıktan sonra azar azar unu ilave edip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Eğer isterseniz kuru maya yerine şöyle bir çay kaşığı kadar yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben hamur için klasik su bardağı ile toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun markasına göre, kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. Eğer ki üç buçuk su bardağı un az ya da fazla gelirse hamurun kıvamını şöyle size yakından da göstermek istiyorum. Hamurun kıvamının yumuşak değil de bir tık sert kıvamda olması gerekiyor. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra üzerine bir kapak kapatıp on beş dakika dinlendiriyorum. Havalar çok sıcak olduğu için on beş dakika dinlendirdim. Eğer ki kış ayında isek bu süre yirmi yirmi beş dakikaya kadar çıkartabilirsiniz. Yoğurma kasesinin içerisinde hamurun şöyle biraz havasını aldıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum ve iki eşit bezeye bölüyorum. Hamuru bezelere böldükten sonra hiç bekleme yapmadan un ve merdane yardımıyla yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ben bezelere böldükten sonra hiç dinlendirmeden açtım. Eğer ki sizler daha rahat açılmasını istiyorsanız beş dakika dinlendirip daha sonra açabilirsiniz. Birinci bezeyi açtıktan sonra ikinci bezeyi de aynı büyüklükte açıyorum. Hamuru açtıktan sonra dolaptan çıkardığım margarini şöyle merdane ile biraz eziyorum. Eğer isterseniz bu aşamada elinizde de şöyle biraz ezebilirsiniz. Daha sonra bir kesici yardımıyla küçük küçük parçalara bölüyorum. Ben margarin kullandım. Sizler isterseniz iki yüz elli gram tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağlı ekmek yaparken mutlaka yağın dolaptan çıkmış ve soğuk olması gerekiyor. Bütün kestiğim yağları hamurun üzerine eşit bir şekilde dizdikten sonra birinci açtığım hamuru üzerine seriyorum. Hamuru serdikten sonra şöyle iki hamurun uç kısımlarından elimle sıkıştırarak sıkı bir şekilde kapatıyorum. Bu iki hamuru kapatma aşaması gerçekten çok önemli. Eğer ki iki hamuru sıkı bir şekilde kapatmazsanız hamuru açarken yağlar içerisinden taşabilir.
Ters de çevirip tekrar elimle şöyle biraz sıkıştırdıktan sonra çok az un serpiyorum ve merdane ile açabildiğim kadar büyük bir hamur açıyorum. Bu aşamada isterseniz oklava, isterseniz de merdane ile kolaylıkla hamurunuzu açabilirsiniz. Hamuru açarken ara ara un serpelim ve ters düz ederek büyütebildiğimiz kadar büyük bir hamur açalım. Açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra bir ucundan tutup çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo yapıyorum. Hamuru rulo yaptıktan sonra şöyle orta kısmı bir tık kalın olabiliyor. Elinizle düzeltip eşitleyebilirsiniz. Rulo yaptığım hamuru yaklaşık dört parmak genişliğinde sekiz eşit parçaya bölüyorum. Bu ölçülerle sekiz tane yağlı ekmek çıkıyor. Tabii ki de sizler daha küçük parçalar bölüp yağlı ekmek sayısını çoğaltabilirsiniz. Ama ideal olan sekiz tanedir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Kestiğim hamurların çok formunu bozmadan şöyle elimle biraz toparlayıp beze yapıyorum. Bütün hamurları aynı şekilde beze yaptıktan sonra unladığım bir tahtanın hiç fark etmez bir tepsinin içerisine de alabilirsiniz. Ve daha rahat açılması için üzerini kapatıp on beş dakika dinlendiriyorum. Eğer isterseniz bu hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra dondurucuya kaldırabilirsiniz ve istediğiniz zaman çıkartıp bir tık buzu çözüldükten sonra açıp pişirip afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten elinizin altında bulunmuş oluyor. on beş dakika dinlendirdiğim bezeleri merdane ve un ile uzunlamasına açıyorum. Hamurları dinlendirirken dolapta değil de dışarıda beklettiğimiz için açarken bir tık zorlanabilirsiniz. Biraz fazla un ekleyip kolaylıkla açabilirsiniz. İnanın fazla un eklediğinizde hiçbir sıkıntı olmaz. Dilerseniz yağlı ekmekleri uzun değil de yuvarlakta yapabilirsiniz. Sadece yuvarlak yaparken bezenizi açmadan önce bir tık altına doğru kapatarak daha sonra un ve merdane ile kolaylıkla açabilirsiniz.
Ben altı tane hamuru uzun ve iki tane hamuru da sizlere göstermek adına yuvarlak şekilde açtım. Dediğim gibi sizler isterseniz uzunlamasına, isterseniz de yuvarlak yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse yağlı ekmeklerinizi öyle yapabilirsiniz. Ben de bu arada tepsinin içerisini sıvı yağ ile biraz yağladıktan sonra hazırladığım hamurları içerisine serdim. Ve daha sonra iki adet yumurta sarısını bir fırça yardımıyla yağlı ekmeklerin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra isterseniz keskin bir bıçak, isterseniz de benim yaptığım gibi hamur kesme kartı ile verev şekilde çizikler atalım. Çizikler attıktan sonra üzerine çok yakışan biraz çörek otu ve susam serpiyorum ve artık yağlı ekmeklerimiz pişmeye hazır. Yağlı ekmekleri daha önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık on beş dakika pişiriyorum. Siz izlerken ben de sizlere burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Evet, benim fırınımda iki yüz derecede on beş dakikada yağlı ekmekler gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Sizin de gördüğünüz gibi sadece iki beze ile sekiz tane yağlı ekmek yaptık. Hem yapımı çok pratik hem de inanın çok lezzetli oluyor. Bu tarifi mutlaka deneyin ve görüşlerinizi bana yorumlarda belirtin lütfen. Bir de beni hangi şehirden izlediğinizi videoyu izledikten sonra yorumlarda yazarsanız inanın çok mutlu olurum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.